Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bugün yanımda her zaman olduğu gibi Burak var. Nasılsın Burak?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
İyiyim kanka. Hadi başlayalım. Hazır ver. Arkadaşlar, Brawl Stars serisinin devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar yorumları da abi video abi ya,
Abi. <laughs> Abi. <laughs>
O çok YouTuber izliyorum ya. Enes Batur mesela.
Oğlum Enes Batur mu izliyorsun?
Oğlum ne var, adam emeğini karşını veriyor yani.
Bence vermiyor. Neyse, buradan Enes Batur'a selam olsun. <laughs> Gelsin oğlum, ayrılma. <laughs> Sonra ölüyoruz diyor.
Tabi arkadaşlar öldük.
Ama bence var ya, birinci olacağız.
Öldük arkadaşlar, diyor ki Burak video tekrar yapalım diyor. Lan ne olacak, herkes ölüyor zaten. Anam anam öldüm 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 bela.
Ben şu Jack'i alırım.
Allah belanı ya.
Al bakayım. Hayır ya, çok kötü.
Geliyorum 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 geliyorum.
Ultiyi çok kötü attım.
Ulti mi?
Ulti ulti.
Ulti.
Arkadaşı da geldi. Oy! Kaçtım. Kaçtım.
Ne oldu lan?
Aa, öldüm.
Öldün mü? Allah belanı vermesin.
Kaçamadım. Arkadaşlar ben çok heyecanlanıyorum bu arada. Al onu.
Ha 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 gittik, ben gittim, ben elden gitti.
Robotu kesersin.
Oğlum büyü geliyor. Joplu adam geliyor, sopalı.
Aldık.
Ha, gel gel gel, kaç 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 kaç. Şeli var. Özellikle kanka ülkür atış atış atış.
Aa, robot bize.
Aa robot geliyor.
Gelsin gelsin.
O jeli de bize geliyor ya. Bunlar ne böyle ya?
Arkadaşlar robotu keselim. Onun yüklerini alalım biz.
Sen işte git robotla uğraş kanka.
Arkadaşlar birçok YouTuber başlamış Brawl Stars'a da, değil mi?
Arkadaşlar biz başlayacaktık. Ben telefon şifresini unuttum.
<laughs> Ben bir salladım, doğru çıktı.
Yedek pını doğru çıktı arkadaşlar yani. Muhammed'i eğer şifre unutursam Muhammed'i çağıracağım.
Hop.
İyi öldürdük kanka. Oğlum hala 3 bu ne ya?
Dynamike'ı ben alırım. Zaten kontrol etmeden vurmuyor.
Dynamite ayarlayarak vuruyor.
Kontrol...
Ediyor kanka, ediyor.
Ultisini boşa harcattım be. Abo, öleceğim.
O dur, Şeli'yi saldır, Şeli. Şeli bir gitsin. İki şey. Allah belanı, dibi doldu. Sopalı adam doldu, sopalı.
Uf, ikisi de öldü.
Anam anam. Şu Dynamite'ı unuttum.
Burak gel, alırız bence.
Kaç lan kaç kaç, dur dur. Canım bir dolsun.
Oğlum 17 yüküm var.
Canım da olsun.
Ben saldırdım, öldüm öldüm.
Aa!
Yes be.
Yes be, kazandık.
Alana öldü herhalde o. Ama güzel oynadık. Hakkını verdik.
Evet.
Direkt tekrar oyna diyelim.
Tekrar mı oynuyor? Tamam hadi.
Arkadaşlar Brawl Stars'ta farklı serilerin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın mesela. Lazali gibi <laughs> Lazali gibi Laz bunu yap yapalım.
Lazali.
Muhteşem ikili bunu yap. <laughs> Burada var ya Frank var ha, gel.
Oğlum bunlar şimdi ne yaparlar biliyor musun?
Arkadaşlar benim diğer hesabımda
Aa 8 mes geliyor lan, canı çok az.
Max
Efsane ya. Efsane canla çok az oluyor.
efsanevi mi oğlum o?
Neyi kanka?
Gizemli.
Ha. Ben efsaneyi biliyorum lan.
Arkadaşlar benim diğer hesabımda 20 adam var. Bunda 21 adam var. Ben o yüzden bununla girdim.
Arkadaşlar bu tablet.
Ama onda daha güzel adamlar var işte.
Anam Penny'ye bak. Penny'yi görüyor musun sen Penny'yi? Bak topunu atacağım şimdi. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Ay Shelly Allah belanı vermesin. Shelly nereden çıktı?
Lan ben de öleceğim.
Evet çok güzel oynadık. Yani oyun hakkını verdik. Sondan birinci olduk.
<laughs> Biz daha tekrar oyna demeyelim bence.
Oğlum buraya niye gösterdin lan? Göstermeseydik. Rezil olduk millete lan.
<laughs>
<laughs> Neyse artı 9'dan 4 puan gitti yani.
Evet ben de kutum doldu arkadaşlar. Ben onu açayım.
Haydi bismillah. Ya bas oğlum işte ya. Sanki adam çıkacak da.
Adam değiştiriyorum hızlıca. Colt.
Colt alıyor. Dur ben o Colt yanına kanka şey çok iyi gidiyor.
Piu piu piu.
Ya adı Frank var mı sende?
Frank var.
Ha kanka Colt'la niye gider lan?
Ya hadi hızlı seç ya.
Tamam hadi ya. Hadi. Hadi bazı.
Piu piu piu. <laughs> Tık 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 tık. Arkadaşlar benden arada sırada tık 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 sesleri gelebilir. O yüzden rahatsız olmazsanız sevinirim.
O bar oyun sesini kıssaydık lan. Tüh onu unuttuk bak.
Yok ya.
Al duyarlar değil mi bizim sesimizi?
Biraz bağırsak duyarlar. Arkadaşlar oyuna yeni güncelleme gelecek. O yüzden ben
O senin bundan ne ara haberin oluyor lan?
oğlum ben şeyi Supercell'in hem Instagram adresini hem de YouTube adresini takip ediyorum.
Wow. Al şu yükü al yükü.
Orada şey yazıyor arkadaşlar, yeni güncellemelerde ne olacak. Yeni skinler gelecekmiş. Bo'nun skini falan gelecekmiş.
Ya skin değil şey deseydi şimdi yani ayıp olur oğlum. Lan bu ne? Oğlum oha önden arkadan geliyor maşallah yani. Bir yavaş gelin lan.
Kaç oğlum kaç. Çalıda saklan.
Ya oğlum nasıl beşinci ananı?
Abi, abo, abi.
Aa, geç lan geç bırak bırak.
Oğlum bir saniye daha dayan. Bir saniye daha dayansaydım be.
Oğlum bunlar çok adam çıkıyor ya.
Arkadaşlar ben şey yapalım mı? Dostluk maçı.
Dostluk maçı. Ha diyorsun kupamız gitmesin diyorsun yani.
Evet.
<laughs> Tamam hadi dostluk maçı yapalım.
Evet.
Kupa gitmiş dersin.
Takımla oynayacağız.
Tamam şey tek hesaplaşma aç kanka.
Böyle yapalım. Aa, ama bu burada değil de Bingöl'de oynayalım, Türkiye. <laughs> Arkadaşlar Bingöl'ü kim yaptı acaba?
Tamam.
Dur bakayım. Mordeus diye bir adam yapmış. Türk mü acaba? Bingöl.
Ne bileyim.
Neyse hadi.
Dur oğlum, ben adam seçiyorum, en sevdiğim adamı.
Arkadaşlar ben bunu seçtim.
Hadi hazırım.
Ben bir şunu da seçeyim. Ben bunu daha çok seviyorum. Hazırım. Şöyle bir yapayım. Burak görmesin.
Oğlum sesimiz gelmez lan. Ses gelmez. Oğlum görsek ne olur ya.
Neyse. Max var bir tane.
Sen... Bana ne oğlum? Senin yanında mı benim yanımda mı?
Aa, bot. Bir sürü bot var.
Bir sürü bot. O botlar niye böyle çok iyi oynuyor ya?
Burak da. Aynen arkadaşlar. Alıştırma falan yapacaksanız adamlarla botlarla yapın bence. Botlar acayip iyi oynuyor çünkü.
Bak şimdi El Primo gelecek, beni öldürecek. Ha duracağım yükseldi gel. Gel lan. Dik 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 dik.
Ya arkadaşlar ya öldüm.
Öldü.
Botu öldüm.
Bota mı öldün? Hadi canım. O zaman ben de ölüyorum. Uzamasın video.
<laughs> Aynen çıkış.
Kaç dakikalık olmuş?
7.5.
Ben de öleceğim de daha. Oho var da var ya.
Ya oğlum öldürsene kendini ha.
Hah.
Evet arkadaşlar, Türkiye'de oynamayalım biz ya.
Niye lan, ben Türkiye'yi çok seviyorum.
Kasırganın gözünde oynayalım.
Kaç dakika olmuş lan?
Oğlum 7.30 7.40.
Tamam bu bir el yapalım sonra videoyu kapatak kanka.
Aynen ben bunu da oynayacağım.
Bu.
Hazırım.
Ben de hazırım.
Sen neyle oynuyorsun?
El Primo'yla görmedim mi? Allah Allah. Ben El Primo'yu çok seviyorum arkadaşlar. El Primo'yla çok iyi oynuyor.
Bul be arkadaşlar.
O ben burada çok kötüyüm. Aa, bağlantı kesildi dedi bana. Lanet olsun.
Bir daha girersem belki şöyle bak. Şunun yükünü çalacağım. Arkadaşlar şunun yükünü çalacağım. Aldı be. Neyse öldürürüz, alırız.
Öldürürsün.
Ben yanlışlıkla aksesuar kullandım.
Adamın gibisin lan. Oha, beni birisi öldürmeye çalışmış, öldürememiş. Baksan şansa.
Evet, burada bir kar var.
Adam ölümü boşa kullandım lan.
Karlın yüklerini çaldım. Ve kaçtım. Burada da bir sürü yük varmış ama kullandım, aksesuarımı çok güzel kullandım. Hayır. Bot muyum ben?
Ay ay ay.
Burak. Burak öldürmüş beni ha bu arada.
Seni ben mi öldürdüm?
He, yanlışlıkla öldürmüş.
<laughs> Carly'yi mi aldın lan?
He?
Sen Carly'yi mi aldın? Carly'yi mi aldın?
Yo.
Ah.
Öyle de öyle öl.
Ya dur, hesaplaşmaya kaldık kanka ya. Hem bu video uzasın bari. Daha iyi olur.
Adam kendi kendinde öldü baksana.
5. oldum.
Bir numarasın kanka diyorlar bana ya. Neyse hadi video sonuna gelelim.
Yok yok ya, bir tane daha atalım.
İyi tamam hadi hazırım. Sen pul musun lan?
Pulum evet.
He. Ben de şey kari zannettim. Kari. Ya ben kari diyemiyorum ya.
Yanımda yine Bo var ve Cin var.
Çin.
Siz birbirinizi alın, ben geliyorum. Arkadaşlar ben bu
Sağ ol bu ya. Anam anam öleceğim. Dur dur dur. Gel lan buraya.
arada yanlışlıkla aksesuara basabilirim. <laughs> Yaptım deminki maçta. Yanlışlıkla aksesuara basıyorum atışa basacağım diye.
Ben öldüm kanka, ben öldüm. Öldüm ben.
Öldüm mü? Botu öldü. Evet, Burak botu.
Evet. Sen sanki ölmedin şey kanka. Ya ben şey izlemek istiyorum. Bunu niye izliyorum ben ya?
Çık izleye bas. Da öldüm zaten.
Ha tamam sen de öldün. Hadi videonun sonuna gelelim artık.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.